Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Ukrayna istihbaratı, F S B Prigozhin'e suikast planlıyor. Ukrayna Askeri İstihbarat Birimi Başkanı, Rusya Federal Güvenlik Servisi'nin Wagner patronu Yevgeni Prigozhin'e suikast yapmakla suçlandığını anladığını söyledi. Ukrayna Askeri İstihbarat Birimi Başkanı, Rusya Federal Güvenlik Servisi'nin Wagner patronu Yevgeni Prigozhin'e suikast yapmakla suçlandığını anladığını söyledi. Kirilo Budanov, çevrimiçi bir dergi olan The War Zone için gazeteci Howard Altman ile yaptığı röportajda şunları söyledi: Rusya Federal Güvenlik Servisi'nin kendisine suikast düzenlemekte görevlendirildiğinin farkındayız. Bunu başarabilecekler mi zamanla göreceğiz. Ukrayna Savunma İstihbarat Müdürlüğü'ne başkanlık eden Budanov, Rusya'nın İç İstihbarat Servisi, Rusya Federal Güvenlik Servisi'nin iddia ettiği komplonun sonucunu büyük bir açık soru olarak nitelendirdi. Yani her halükarda, bu tür potansiyel suikast girişimlerinin tümü hızlı olmayacak dedi. Doğru yaklaşımları benimsemeleri ve büyük bir operasyon ekleme aşamasına gelmeleri biraz zaman alacak. Ancak bunun büyük bir açık soru olduğunun altını bir kez daha çizmek isterim. Bu emri yerine getirmeye cesaret edebilecekler mi?